Ne oldu Madhu? Anlat bana. Lütfen.
Yalan söyledim. Arkey'e, anneme, hatta kendime de. Herkese yalan söyledim.
Ne konuda yalan söyledin Madhu? Söyle hadi. Anlat bana.
Madhu, neden ağlıyorsun?
Ben ağlamıyorum canım. Gözüme bir şey kaçtı, rahatsız oldum.
Aryen, sen arabaya dön.
Boş ver Sultan. Söylediklerimi unut. Lütfen. Unut gitsin.
Madhu. Hayır Madhu, unutamam. Ben aramızda bir dostluk ilişkisi var sanıyordum ama anladım ki senin gözünde o kadar bir değerim bile yok. O yüzden de seni anlatman için zorlamaya hakkım yok. Ama yine de sormak istiyorum. Çünkü biliyorum sen asla bana yalan söylemezsin.
Her söylediğim doğru olmayabilir.
Peki Madhu. Ama kalbinde bir ağırlık, bir yük var. Ve ondan kurtulmak zorundasın. Sana yakın biriyle konuş istersen. Annen gibi. Ya da ablan. Belli ki çok önemli bir konu ve sen bu yükü tek başına taşıyamazsın. Paylaşman lazım.
Madhu. Mangeş, o fuları sen bulamazsın. Hiç vaktini harcama. Ablana sor bakalım Madhu neredeymiş.
Efendim, Bayan Madhubala yok herhalde. O yüzden ben...
Git bul onu. Evde bir yerde işte. Başka nerede olabilir ki? Hadi git bul.
Bilmiyorum.
Mangeş. Madhu dışarı mı çıktı?
Söz ver bana. Annenle konuşup üzerindeki bu yükten kurtulacaksın. Söz ver Madhu. Her şey yoluna girecek.
Nereden biliyorsun?
Ben öyle hissediyorum. Hatta saat tam 4:36'da sana bu söylediklerim gerçek olacak.
Teşekkür ederim.
Madhu, son bir şey daha. Bana ne zaman ihtiyaç duyarsan lütfen aramaktan çekinme.
Efendim, çekim için hazırız diyorlar.
İptal edin.
Ama efendim ben...
İptal edin diyorum.
Peki.
Madhubala Rishabh Kundra bana deli gibi aşık. Bana duyduğu aşk onu bir kez daha bu eve, yuvasına getirdi.
Anne, onun söyledikleri doğru. Ben bu evde gerçekten çok mutluyum.
Senin ne işin var burada? Neden geldin buraya?
Anne. Anne, bir şey mi oldu?
Evet. Ve yarama ilaç olabilecek insan da sen değilsin. Çünkü bu küçük bir yara değil. Çok büyük ve çok da derinde Madhu. Çok kan aktı. Kendi kanım. Neyse, sana bir şey soruyorum. Neden geldin buraya, cevap ver.
Anne. Neden böyle konuşuyorsun? Sana gelmeyip kime gidecektim? Başka nereye gidebilirim?
Git Madhu. Evin orada. Bilerek, isteyerek seçtiğin o eve gitsene. Yuva kabul ettiğin o eve. Nasılsa sevdiğin adam da orada değil mi? Bir süre önce seni mahveden, çaresiz bırakan adam. Demek ki bazı insanlar sürekli aşağılanmaktan ve kullanılmaktan anlıyorlar. Benim elimden ne gelir, öyle değil mi? Söyle.
Anne, beni affet. Biliyorum, sana yalan söylemekle hata ettim. Sana o gece...
Ne fark eder Madhu? Ne fark eder? Gece ya da gündüz bana yalan söylemen ne fark eder?
Hayatının kapılarını yeni bir hüsrana ve hayal kırıklığına açmışsın sen. Madhu, böyle bir deliliği nasıl yapabildin? Seni kandıran, gururunla oynayan, hayallerini yıkan bir adamla yeniden birlikte olmayı nasıl, nasıl kabul edebilirsin sen? O senin aşkına ihanet etti. Hem Madhu, biliyorsun o adam sırf sana değil, hepimize, bana, annene de acı çektirdi. Hepimizi yaraladı, canımızı yaktı. Kimimizi daha çok, kimimizi biraz daha az. Onu affetme hakkını bir tek kendine biçmen yanlış. Bu hakkı nereden alıyorsun sen? Böyle önemli bir karar tek başına verilir mi? Beni bir an için bile düşünmedin.
Anne lütfen güven kızına. Gözlerimin içine iyi bak anne. Bak. Gözlerime bak. İyice bak anne, görüyor musun? Bana küçüklüğümden beri doğruyla yanlışın farkını sen öğretmedin mi? Hadi anne, anne lütfen dokun. Koy elini hisset. Hadi damarımda akan kanı hisset. Kanımda hala sadece senin öğrettiğin değerler olduğunu göreceksin.
Madhu, ne söylemeye çalışıyorsun? Açık konuşsana.
Anne, bir dakika. Anne, ben Arkey'i gerçekten iyi tanıyorum. Sadece egosuna karşı eğilir anne. Ve hatasını asla kabul etmeyecek çünkü bencil olmasının yanında kendi acısından başka kimsenin acısını görmüyor. Beni ne kadar kırdığını bile hiç anlamıyor. Çünkü anlamak istemiyor. Şu anda hayal görüyor. Bu olanların hepsi o istediği için. Gerçek oldu sanıyor. Ama anne, artık zamanı geldi. Biri ona kim olduğunu göstermeli.
Ona ne yapacaksın peki kızım?
Anne, bugüne dek her şeyi alttan aldım. Ama zayıf biri olduğumdan değil. Sabırlı ve dirençli biri olduğumdan. Ama artık onu anlayacağı dilden konuşmanın vakti geldi. Şimdi bir ilişkide kadının görevinin katlanmak, üzülmek veya acı çekmek olmadığını anlatacağım. Yani canı istediğinde onu evden atamamalı. Anne, ben insanım. Canı istediğinde o evin değiştirebileceği ucuz bir mobilyası değilim ben anne. Ona aşkın ne olduğunu göstereceğim. Ve sonunda o da aşk acısını öğrenecek. Bunu öğrenecek. Bunu
Bu bir savaş değildi. Aramızda bir tartışma oldu o kadar ama artık hepsi geçti.
hakarete ufak bir tartışma dememeyi öğrenecek. Bazı yaraların ulu orta şakalarla iyileşmeyeceğini ve onların açılıp daha fazla acı verdiğini de öğrenecek anne.
Ama Madhu, Madhu sen kime ders verdiğini sanıyorsun kızım? O Arkey, Arkey.
Hatırlıyorum anne. Aynı zamanda ben de Padmini ve Malik'in kızı Madhubala'yım. Bana güveniyorsun değil mi anne?
Madhu, şunu unutma. Bazen bir insan kötü birine ders vermek için kendi sınırlarını unutabilir kızım.
Sen benim yavrumsun. Sakın sınırlarını unutma.
Unutmaya çalışsam bile bunu başaramam anne. Arkey dersini alacak. Ama benim yöntemim ve değerlerimle. İşte o kadar. Şimdi gidiyorum. Uyuyor musun Arkey?
Uyuyordum. Ama şimdi uyandım.
Telefonumun şarjı bitmiş de
Sormadan cevap alıyorum. Ne kadar garip. Madem cevap vermeye hazırsın söyle. Neredeydin?
dolaptan bir şey mi istiyorsun?
Bu çok garip. Şimdi de soruyorum ama cevap vermiyorsun.
Ben annemin evine gittim. Ama ondan önce Sultan'ın evindeydim.
Oo.
Bazı şeyleri düzeltmem gerekiyordu.
Düzelttin mi peki? Annen ne söyledi?
Bana çok kızgın.
Kolay sakinleşmeyeceğini söylemiştim sana.
Kesinlikle haklısın.
Endişelenme. O bir anne. Annelerin çocuklarıyla derin bir bağı vardır. Anneler kızabilirler. Ama sevgileri hiç bitmez. Ben sevgiyi anlayabilirim. Ama karımı anlayamıyorum. Kocan bir kutuyla birlikte önünde duruyor. Ve sen bu kutunun içinde ne olduğunu sormuyorsun bile. Neyse. Bu kutuda her ne varsa 10 dakika içinde giy ve bana göster.
Ama Arkey bu...
Sadece 10 dakikan var ve süren başlıyor. Hadi.
İçinde ne var?
9 dakika 50 saniye, 9 dakika 40 saniye.
Evlilik ayinleri tamamlanmadan mahalleli kız eve geldi. Eşlik görevlerini yerine getirdi.
Ben de getiriyorum.
Sonra Arkey'e aşık oldu.
Ve sonra bayıldı. <laughs>
Odaklan. Şimdi eve geri döndü. Nasıl?
Nasıl mı döndü? Ama onu eve getiren kişi Arkey'di.
Sen kafanı boşuna buna yorma Kenny, tamam mı? Hiç anlayamıyorum. Neden kız burada kalıyor? Neden bir anda her şey böyle düzeliverdi?
Aşk karıcığım, aşk. Hatırladın mı? <laughs> Bir gün sen de kollarıma düşmüştün. O anda aşık olduk ve sonra da seninle evlendik, değil mi?
Bir şey eksik. Bir şeye eksik. Annesi onunla ilişkisini kopardı. Ama kenar mahalleli kararını değiştirmedi. Ailesini bu kadar çok seven ve saygı duyan, babası için Arkey'i 4 kere tokatlayan bu kız kesinlikle annesini durdurmadı. Nasıl Arkey'i bu kadar kolay affedebilir ha?
Ne olduysa oldu. <laughs> Ama karıcığım, bence ne yapmalı biliyor musun? Arkey'i kendine deli gibi aşık etmesi gerekiyor. Arkey ona deli gibi aşık olmalı. Onu kendine bağlamalı.
Kenny.
Ona öyle numaralar yapmalı ki Arkey ona deli gibi aşık olmalı. Sonra tekrar bir düğün salonu kurulmalı. Tam ayinleri yapacakları sırada Madhubala Arkey'e aynı konuşmayı yapmalı. Bitti. <laughs> <laughs> Ne oldu karıcığım? Karıcığım.
Evet, işte bu.
Ne karıcığım?
<laughs>
Ah!
Seni seviyorum Kenny. Söylediğinde haklısın. Hemen gitmeliyim.
Neyi doğru söyledim ki ben? İşe yaradı ama. <laughs>